Senin düşüncen, senin duygun güzel düşündüğün için senin alanında güzeli yaratmaya devam ederken e, onun düşüncesi, onun duygusu, onun hayatında onun düşündükleri gibi olanı yaratmaya devam edecek. Fark burada. on sekiz bin alem, on sekiz bin insan, on sekiz bin alem. Her insan bir alemdir. Her insan boyut boyut iç içe dokuz yüz katlı insan diye bir kitabı vardı Mustafa Merter'in. O kitaba bakın. Boyut boyut. Ve hiçbirisi birbiriyle aynı değil. Yaratılışın muhteşemliği burada işte. Sadece parmak izine bakarak bile bunu anlayabilmemiz mümkün. Parmak izi bile bir diğer insanda tekrarlanmayan bir şekilde yaratılıyor. Yani çocuğunda, ikizlerde bile birbirinden farklı. Çocuğunda bile hepsinde birbirinden farklı. Anneden babadan farklı. Bir ağaçta her mevsim aynı yapraklar olmuyor. Bir sonraki mevsim oradaki aynı yerdeki yaprak bile bir önceki mevsimin